Bunu neredeyse zaten zenginler kullanır. Varlıklı kişiler kullanır. Köylüye, şuna buna vallahi kalmaz. Hiç kimseye kalmaz ya.
Şu kalemleri kim götürecek?
Şunu kim götürecek zavallı?
Kaldır orada.
Bunu kim götürecek?
Kim götürecek bizi?
Dışarıda öldür ya.
İlla ki şart yani.
Güzel bir şey yani.
Güzel bir şey ama
Yani bizim de diğer insanlardan ne farkımız var? Yani diğer insanlar derken Avrupa'daki yani hayır, ben demek istedim diğer Avrupa'daki ülkelerden ne farkımız var?
81 ilde yapılacak.
Onların insanlardan ne farkımız var? Bizim de olsun. Bizim de olsun.
Güzel bir uygulama.
Yani güzel uygulama tabii.
Aksaray nüfusu kaç bugün?
Hepimiz için bir gelecek şart değil mi?
Kimi sığdıracak abi oraya?
Hepimiz için bir gelecek şart yani.
Anlıyorum, sen dedin ki Aksaray'ın nüfusu kaç?
Ya toplu sığınak bu halk için toplu sığınak yani.
Toplu sığınak. Ha. Aksaray'ın nüfusu kaç bugün? Aşağı 400 bin değil mi? Bunu hangi sığınağa sığdıracaklar? Nereye sığdıracaklar? Ya oğlum hani yapsın, yapılır da. Anlamsız.
Adaletli olmaz, adaletli olmaz.
Ha, adaletli olmaz.
Teşekkür ederim. Afet, olası bir güvenlik problemi olduğunda kullanmak için sığınaklar yapılıyor. 81 ile TOKİ tarafından.
Ama nereye yapılıyor?
TOKİ'ye.
TOKİ. İnşallah iyi olur yani bence.
Nasıl bir uygulama bu?
Uygulama yani her devlette olduğu gibi güzel bir şey ama yer altına yapılırsa daha iyi olur.
Bence güzel bir şey. Biz yurt dışından geldiğimiz için Almanya'da var yani.
Örnek Helvadere kasabasının dağların altı mesela.
O tür yerlere mi yapılmalı?
Ot olur, sığınak olur. Her şey olabilir. Yani deprem bölgesi Türkiye yani her şey olabilir. Sığınak şart. Doğal olsun. Ya savaş olsa ne olacak? Sığınacak yer lazım. İşte böyle dağların altı olsa daha iyi olur bence.
Evet, iyi olur çünkü biz Almanya'dan geldiğimiz için Almanya'da yani var bu türlü, türlü şeyler. Şimdi tekrar onlar da yapmak istiyor yani. Aynısını ben güzel görüyorum.
Sığınak yapacak.
Devlet yapıyor, tamam. Devlet Tayyip kötü bir şey yapmaz. O muhakkak biliyor da yapıyor.
Olası bir riske karşı sığınak olacak. Vatandaşların hepsi orada toplanabilecek.
O vatan sığınak yapıyor, gavura karşı yapmıyor ki. Bizi korumak için yapıyor.
Güzel bir uygulama.
Tabii, tabii iyi bir uygulama.
Teşekkür.
Yapılmalıdır.
Yapılmalı tabii canım sığınak. Öyle bir şey olursa yapılmalı. Yapılmalı.
Güzel bir uygulama.
Sığınak tabii, sığınak güzel bir şey. Ne olur?
TOKİ tarafından yapılacak.
Evet.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, ben de değerlendiriyorum yani.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? İyi mi?
Yapılması iyi olduğunu ben şey diyorum yani.
Valla inşallah umarım iyi gider ya.
Yapılmalı mı peki sizce böyle?
Yapılmalıdır ya. Bence yapılmalı.
TOKİ tarafından yapılacak.
Valla tam da isabet ya. Tam isabet. TOKİ tarafı çünkü müteahhitlerin en sağlam bir kişisi, güvenir kişi ya.
İyi değerlendiriyorsunuz bu uygulamayı.
Umarım. Yani ben iyi değerlendiriyorum ya. Devletimiz için, milletimiz için iyi olur.
Peki sizce böyle bir şeye ihtiyaç var mı?
Var diye düşünüyorum ya. Var diye düşünüyorum ya.
Valla devletimizin bir bildiği vardır. Ya şimdi bu projeler yukarı kişilerin yaptığı iş. Bizler şimdi şu anda cahil insanız. Şimdi devletin bildiğini bizler bilemeyiz.
Savaş, afet, nükleer risklere karşı orada toplanabilecek vatandaşlar.
Yani şöyle, ya devletimiz hepsinden iyisini bilir. Şimdi vatanını korumayan devlet olmaz. İlla korur. Yani onların bildiğini biz bilemeyiz. Yani şimdi şöyle.
Devlet yapıyorsa doğru mudur?
Tabii doğrudur. Neden doğrudur? Yani şu anda Türkiye tehdit altında olduğunu onlar bizden daha iyi biliyor.
Şimdi yurt dışında kaldığım için buradan
Yurt dışında var.
Var, öyle şeyler var tabii canım.
Türkiye'de de olacak.
Olsun, niye olmasın ki? Onlar da insan.
Sığınak olacak. Olası bir durum için.
Yok ya, çok mantıklı değil bence.
Neden? Neyi mantıklı değil?
Niye sığınak?
Olası bir afet durumunda savaşta herkes, bütün insanlar oraya toplanabilecekler.
Niye olmasın? Yani aslında mantıklı ama bence doğru.
Doğru bir yatırım.
Çok değil ya.
Bence doğru.
Bence değil. Niye?
Neden? Savaş riskini mi çoğaltır? Bu bir mesaj mı sizce?
Yani evet, bence de niye böyle bir şeye ihtiyaç duysun? Karşılık vermek yerine nereye kaçacağız ki? Niye saklanmaya da sığınmaya ihtiyaç duyalım?
İmkanlarımız yoksa?
Niye 15 Temmuz'da biz kaçtık mı? Hayır, bence mantıklı değil.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.